Bismillahirrahmanirrahim. Felyanzuril insanu mimme hulik.
Evet.
Me gotibû xuliqe min ma'in dafiq yahrucu min beyni sulbi ve teraib innehu ala recihi lekadir. Biz buraya gelmiştik. O dün demiştik bakacağız. Belki orada kayda alınmış. İn kullu nefsin lemma aleyha hafız. Yani bir kıraati in kullu nefsin lemma aleyha hafız. Yani tahfif olan kıraatle orada şey diyordu Nesefi, yani kullu müptedadır. Aleyha mahzu, yani o da hafizun haberidir. Hafizun da müptedadır, cümle haberidir. Biz demiştik niye diyor yani o, yani mesela niye demiyor hafizun haberdir, aleyha da hafizuna müteallıktır. Biraz tefsirlere baktım, çoğu öyle diyor. Zaten diyor aleyha hafizuna müteallıktır, hafizun haberidir. Cümle demiyorlar. Nesefi niye böyle diyor ben anlamadım. Tamam.
Evet.
İnnehu ala rac'ihi lekadir. İnnel halike, yani damir demek ki halika raci'dir. Anlaşılıyor mu? Nereden çıkıyor o? Yani damir merca'i li delaleti halaka aleyh. He? Çünkü halaka daha önce halaka geçmiştir, ona delalet eder. Tamam. Felyanzurul insanu mimme hulik. Anlaşıldı mı? Yaratıldığından bahsediliyor. O hulika işte ona delalet eder. Yani innehu Allah halik ala rac'ihi lekadir.
Evet.
Yani o delalet ediyor. Ve ma'nahu, manası ne? İnnellezî halakal insane ibtidaen min nutfetin. İnsanı yani ilk baştan nutfeden, yani bir damla sudan yaratan lekadirun ala rac'ihi. Onu tekrar şey etmeye, diriltmeye şeydir, muktedirdir. Gücü yeterdir. Anlaşılıyor mu? Ve ala rac'ihi ala iadeti hususen. Anlaşılıyor? Yani onu özel olarak şey etmesi, geri getirmesi, yani tekrar onu diriltmesi. Mefhum?
Evet.
O rac'ihi yani o hususen içeriden çıkartıyor. Yani rac'in izafesinden. Yani onun çevresi, onun diriltmesine.
Evet.
Özel olarak onu diriltmesi. Yani o izafeden çıkıyor. Bir de ala rac'i de kadirine müteallıktır. Anlaşılıyor mu? Ama tabi o da lam şeydir. Lam-ı müzehlakadır. Öyle değil mi? Yani bu innen haberinde gel buna lam-ı müzehlaka diyorlar. Yani normalden asıl lam-ı müzehlaka asıl itibari lam-ı ibtidadır.
Ama habere dahil olduğu zaman innenin haberine dahil oluyor. Bazen ma'mulul haber, eğer innenin ma'mulul haberi muahhar ise dahil oluyor. Anlaşıldı mı? Mübtedaya dahil oluyor zaten ama eğer mübtedadan sonra bunlara dahil oluyor. Birkaç şeye dahil ve tashabul vasıta ma'mulul haber falan diyor ya.
Evet.
Bu demek ki o şeyden çıktığı için, yani o asıl vad'ından çıktığı için ma'muli mukaddem oluyor. Bak ala racihi kadir ma'mulidir ve onun üzerine müteallık mukaddem olmuş.
Evet.
Anlaşıldı mı? He? Ama tabi yani car mecrur de olduğundan dolayı da denilebilir ama sonuçta yani car mecrur bile olsa demek ki bu lamın ma'muli bazen onun üzerine mukaddem oluyor. Mefhum?
Evet.
Evet. Dedik ala rac'ihi ala iadeti hususen lekadir lebeyyinül kudre. Yani kudreti açıktır. Anlaşıldı mı? Çünkü o şeylerden bahsettiğim felyanzur insanı mimma hulik, yani o bütün bunlar gözünde bulundurulduğu zaman yani kadirün bir de mübalağa ifade ediyor. Anlaşıldı mı? Kudreti açıktır. La acizu anhu. Anlaşıldı mı? Ondan aciz olmaz yani onu tekrar diriltmesinde. Ke kavlihi inneni lefakir. Mesela buradaki inneni lefakir gibi. Aslında inneni lefakir bu bir şiirin parçasıdır. Daha önce efkar geçiyor. Efkar. Efkara karşı inne lefakire lebeyyinül fakir. Ona karşı o mana anlaşılıyor. Yani makamdan anlaşılıyor. Yoksa fakir durup dururken manası beynül fakir anlamda ondan çıkmaz.
Evet.
Onun için burada da yani ona benzetiyor. Yani diyor orada şiirin başı burada almamış. Yani Musa da almamış. Yani orada bu bir şiirdir. Şiirden bir kısmında efkar geçiyor. Altazil geçiyor.
Evet.
Bunun bu karşısında bu da inneni lefakir geçiyor. Yani anlaşılıyor ki makamdan orada yani inneni lefakir le beynül fakir. Nasıl ki mesela burada da mesela şey, insanın şeyinden bahsediyor. İnne felyanzur insanı mimma hulika min mâin dâfiq yahrucu beyni sulbi ve taraib. Anlaşıldı mı? Bütün bunlardan diyor inneni şey innehu ala rac'i lekadir le beynül kudre. Anlaşıldı mı? Yani makamdan anlaşılıyor. Yoksa kadir eğer öyle makam delalet etmese beyin kudreti manasında değil, muktedir manasında.
Evet.
Mefhum? Bir de buna karışmamış. Sadece kekavlihi inneni lefakir ey lebeynül fakir.
Tamam mı?
Belê seyda.
Ve nasbu yevme, yevme tüble sarairu geliyor ya. Buradaki yevmen nasbi ey tekşifu. Yevme tüble ey tukşefu. Yani keşfedildiği zaman o yevmen nasbi neyledir? Bir rac'ihi. İnnehu ala rac'ihi lekadirun fi yevmi tüble sarairu. Rac'ihi ne zaman onu döndürmesi, onu diriltmesi o günde. Anlaşıldı mı? Yani yevmi tukşefu es-sarair. Yani o insan kalptekileri yani ya da onun itikattakilerin ortaya çıktığı gün. Anlaşıldı? Yani kıyamet günü. Mefhum? Onun için diyor ve nasbu yevme tübla ey tukşefu bi rac'ihi. Rac'ihi ile mensuptur. Tamam. Ama raci masderdir. He? Raci masderdir. Masder şeyde amel yapmaz. Söyleyin. O yani şeyle onun ma'muliyle arasında ecnebi girdiğinde amel yapmaz. Lekadirun var. Bu zayıftır. Birac'ihi. Mesela ne diyor? Kavl birac'ihi yevme mansum birac'ihi la li kadirin. Leno Teala kadir şey. O seyda jî betiliye zanin. Seyda çıkat şey. Gerçi viya demek o seyda dest pê kiriye. Yani burada buna değinmesi lazım. Tefsirler diyorlar yani bu raciye müteallık etmiyorlar. Tamam mesela diyor kadirine müteallık değildir çünkü o günde kadir dediğin zaman sadece o günde kadir değildir. Buna da mesela kadı o diğer tefsirler bunu tercih ediyorlar. Diyorlar o günde kadirdir dediğimiz zaman yani sadece o günde kadirdir manasında değil ki mesela Malik Yevmiddin gibi.
Evet.
Yani her zamanın aslında malikidir. O yevmiddin'de çok şey çok belirgin olduğu için malik olması, sahip olması onun için ona idafe olmuş. Burada da yani her vakit kadirdir. Her şeye kadirdir. Ama burada kudret çok orta açık bir şekilde ortaya çıktığı için oraya şey edilmiş. Anlaşıldı mı? O güne nispet edilmiş. İdafe edilmiş. Anlaşıldı mı? Yani idafe dediğimiz şeydir. Yani ona nispet edilmiş. Onda amel yapmış. Anlaşıldı mı? Yani çoğunluk kadirine müteallık. Tamam yani ona müteallık değildir diyenler diyorlar işte yani o ihtisası ifade eder. Seyda da onu almış Seyda Mele Musa. Diyor mensub biracı la liqadir ennehu teala kadir fi cemil awqat la tahtassu kudretuhu bi vaktin dune vakti. Öyle diyorlar ama o diyenler de diyorlar ya yani biz demiyoruz ki yani o kudreti oraya hastır. Yani orada kudreti çok belirgin olduğu için ona lekadirun ona şey edilmiş. Yani yevm ona zarf olmuş. Anlaşıldı mı? Yani orada problem yok. Ama desen tamam o iham vardır. Ona müteallık değil. Yine de raciye takılır yani Yani Arap dilcilerine göre, yani nahivcilere göre raciye taalluk edemezsin. O zaman dersin ki ev bi mudmerin delle aleyh kavlu raci yerindedir. Anlaşıldı mı? Yani o zaman diyeceksin bi mudmerin delle aleyh kavlu raci. Raci delalet etti yani ala raci lekadir, ala raci lekadir yerci'uhu yevme tüle serair. Mefhum? Yerci'uhu yevme tüle serair. Mefhum? He? Aleyh kavluhu rac'ihi. Tamam. Ey meb'athu mesela. Ya da mesela meb'athu dersin. Yani innehu ala raci lekadir meb'athuhu yevme tüle serair. Yani gönderilişi, dirilmesi yevme tüle serair. Es-serair ma esserre fil kulub. Wele çay artık giran zêde bû.
Evet.
Tamam. Ava tenê bîne. Evet.
Evet.
Es-serair ma esserre fil kulub. Yani yevme tubla yani tukşefu es-serair onun nabi failidir zaten. Yani ma esserre fil kulub. Kalpler o gizli olan minel insan kalbinde gizlediği akaidler, niyetler ve ma ahfa minel amal gizlediği ameller anlaşıldı mı? İşte o gün. Tamam. Yani kıyamet günüdür. Mefhum? O zaman ev bir mudberin dememiz yeterlidir ha. Yani o ona ihtiraz zaten o evet bir ne pir kuvvet. Tabii çiye. Nahva Nesefî. Ya işi hoşuna ne? Celaleyn tine lu Celaleyn. Celaleyn ne yapacak?
Meyzek misin?
Niçin? Ne meyzek? Eyvallah şükren Mele Muhammed Emin. Evet. Baş kısmet etkit. Çaycı tane.
Evet.
Tamam. Ne gotiye? Ala yevme tubla serair. Nayê xwendin. Xwendina wî zor e. Ma serê bêje ez alî te bikim.
Tamam.
Kire were bin ez bim qadî wana were nakin. Bim telqîb muqedder kiya jî bim telqîb qadirûne. Ew wê cewabê didin dibê yani ne ku xasê bûye wê. Tamam.
Belê.
Dedik ala rec ma kurmancî ana dixwend ya Tirkî.
Dedik أو بمبنى على قول الرجعي أي مبعثه yani في يوم تبلى السرائر. Es-serair dedik ما أسر في القلوب insanın kalplerinde gizlediği من العقائد والنيات وما أخفى من الأعمال. فما له للإنسان من قوة في نفسه على دفع ما حل به ولا ناصر، فما له من قوة ولا ناصر يعينه ويدفع عنه. Anlaşıldı mı? He? Yani onun rac'ına muktedirdir. Çünkü insan yani insan bir gücü yok ki onu şey etsin. Onun başına geleni savsın. من قوة في نفسه على دفع ما حل به. Anlaşıldı mı?
Evet.
من قوة في نفسه yani onun nefsinde bir kuvvet yok ki على دفع ما حل به. He? Yani onun başına geleni savsın. ولا ناصر يعينه ويدفع عنه. Onun bir yardımcısı yok ki ona yardım etsin ve ondan azabı şey etsin, engellesin. Anlaşıldı mı? Ya da o gizlilikleri ortaya çıkartmasını engellesin. İnsan öyle bir şey yok. Mefhum?
Evet.
Yani o böyle yani onun başına gelen o şeyin başına gelenin define bir defi üzerine bir kuvveti yok. Anlaşıldı mı? Ve ona yardım edecek bir yardımcı yok.
Evet.
Bu bitti. والسماء ذات الرجع. Yani أقسم بالسماء ذات الرجع.
Evet.
Bu يوم تبلى السرائر. يوم تبلى السرائر. يوم تبلى تختبر وتكشف السرائر. ضمائر القلوب في العقائد والنيات.
Tamam. Yani bas terkîba wê nake. Berî wê.
Berî wê.
إنه على رجعه لقادر.
على رجعه بعث الإنسان بعد موته لقادر، فإذا اعتبر أصله علم أن القادر على ذلك قادر على بعثه.
Ê, terkîb nake. Ê, nake, gerek terkîb kirin. Nabe yewme mutealliqê bi çi? Piştre jî nayê ne? Ew qadî wan adet dibêjin. Ev gotana normal ew dibêje yanî. يوم تبلى السرائر.
يوم تبلى. Başlara. Başlara. يوم تبلى السرائر من الضمائر وما خفي من الأعمال وما خفي وظرف. Allah Allah. Bir de demiş zarfın لرجعه. Olmaz. إنه على رجعه لقادر. إنه على رجعه لقادر. لقادر. Ha. Bu da demiş. Kadir de demiş. Niye demiş öyle? يوم عند الجمع من الحذاق ظرف لمحذوف يدل عليه, bak. يوم عند الجمع من الحذاق ظرف لمحذوف يدل عليه أي يرجعه يوم إلى. وقال الزمخشري ظرف لرجعه واعترض بأن فيه فصلا بين المصدر ومعموله بأجنبي. Tamam. İşte yani demişler, bazıları demişler tevessü için, zarflarda yapıldığı için. Tamam. وقال عصام الدين الفصل بهذا الأجنبي كلا فصل لأنه في نية التقديم عليه وإن o denmez ki. Velhasıl o ihtiraz edenler öyle diyorlar. Diyorlar ki masdardır. Anlaşıldı mı? O da ecnebi var arada, şey edilmez. Bazıları cevap vermişler. Diyorlar şeydir. Yani tevessa'u fi zuruf. Anlaşıldı mı?
Belê.
Ama yapmayanlar var yani. Onun için demek ki Seyda Mele Musa da değinmemiş bunu. Başka? Şimdi البحر المحيط. يوم مضمرا تقديره اذكر. وعلى قول ابن عباس ولا فقال بعض النحاة العامل ناصر من قوله ولا ناصر، وهذا فاصل لأن ما بعد الفاء لا يعمل فيما قبله، كذلك من النافية لا يعمل فيما بعدها فيما قبل على المشهور. وقال آخر منهم الزمخشري العامل رجعه ورد, bize bu Ebu Hayyan'dır ha.
Belê.
ورد بأن فيه فصلا بين الموصول ومتعلقه وهو من تمام الصلة ولا يجوز. وقال الحذاق من النحاة العامل فيه مضمر يدل عليه المصدر تقديره يرجعه يوم تبلى السرائر. قال ابن عطية وكل هذه الفرق فرت من أن يكون العامل لقادر لأنه يظهر من ذلك تخصيص القدرة في ذلك اليوم وحده، وإذا تأمل المعنى وما يقتضيه فصيح كلام العرب جاز أن يكون المعنى لقادر. Anlaşıldı mı? He?
Belê.
Mücver bu zaten. Velhasıl böyle diyorlar.
Nereye geldik? والسماء ذات الرجع. أي المطر. Yani أقسم بالسماء ذات الرجع. Yani yağmur sahibi olan göğe yemin olsun. وسمي به. Niye sema zat-ı race denilmiş? لعوده كل حين. Şey yani matare. Bu yağmura niye race denilmiş? Zat-ı race, zat-ı matar. Dedik race matardır. Niye matar race? Race dönme manasındadır. Dedi وسمي به, yani سمي المطر بالرجع لعوده كل حين. Çünkü her zaman dönüyor. Geliyor yani. Bir daha geliyor. Anlaşıldı mı? والأرض ذات الصدع. Yani أقسم بالأرض ذات الصدع هو ما تتصدع عنه الأرض من النبات. Yani o, yani öyle yarma sahibi olan. Yani o yer yarıldığı zaman şey çıkıyor. Nebatlar çıkıyor. Anlaşıldı mı? O zaman zat-ı sada yani zat-ı nebat gibi oluyor.
Evet.
Tamam. وما تتصدع عنه الأرض من النبات. O zaman sada de nebata kullanılmıştır. O nebat şeye sebep olduğu için ona sada demiş. Yarılmaya. إنه, bu kasemin cevabı budur. إنه أي إن القرآن لقول فصل. Anlaşıldı mı? He? Fasıl bir kavuldur. Yani فاصل, fasıl masdardır, bimana ism fail.
Evet.
فاصل بين الحق والباطل. Yani hak ve batıl birbirinden ayırır. كما قيل له فرقان. Onun için mesela Kur'an'a da nasıl ki ona Furkan da dendi. Niye? لفرقه بين الباطل والحق. Mefhum?
Evet.
وما هو بالهزل. Hezl değildir. Yani باللعب والباطل. Kur'an öyle oyuncak gibi batıl bir şey değil. Yani أنه جد كله. Hepsi ciddiyettir. ومن حقه وقد وصف الله بذلك أن يكون مهيبا في الصدور معظما في القلوب يترفع به قارئه وسامعه أن يلم بهزل أو يتفكه بمزاح. Tamam. Yani أنه كله cid dedik zaten. أنه جد كله ومن حقه أي وقد وصف الله بذلك. Onun hakkıdır yani Kur'an'ın hakkıdır. Madem ki Allah onu böyle vasıflandırmıştır. قول فصل وما هو بهزل أن يكون مهيبا في الصدور. O zaman demek ki kalplerde heybet sahibi olacak. معظما في القلوب, kalplerde yüceltilecek. يترفع به قارئه وسامعه أن يلم بهزل. Yani kari okuyucusu ya da dinleyicisi yani hezle girmeyecek. Anlaşıldı mı? Hezl konuşmayacak. Yani boş bir şeyler. أو يتفكه بمزاح, ya da öyle bir mizah yani bir öyle alay gibi bir şeylerle şey edinmeyecek. Yani onlardan faydalanmayacak. Onları yapmayacak. Mefhum?
İnnehum, yani müşriki Mekke. Mekkeliler yekidune keyden. Onlar tuzak kuruyorlar. Yani ya'melûnel mekâid fi iptali emrillahi ve itfâ nuril hak. Allah'ın emrini iptal etmek için planlar yapıyorlar ve hakkın nurunu, aydınlığını söndürmek için. Ve ekidu keyden, ben de ona karşı onlarla aynı şekilde mukabele ediyorum. Yani ve ucizuhum ceza keyd. Yoksa Allah Celle tuzak kurmaz, hile yapmaz. Anlaşıldı mı? Yani burada mana, şey nedir? Müşakelede zaten bunlar kullanılır. Yoksa Allah için mesela keyd kullanılmaz. Anlaşıldı mı? Bu da müşakele. Müşakele dediğimiz zaman yani onlara kullanıldığı için ona karşı Allah da kullanıyor. Tamam? Yani kendisi için. Yani o zaman manası ve ekidu keyden, yani nasıl tuzak kurarım? Yani ücazihim ceza keyd. O yaptıkları o hilenin cezasıyla onları cezalandırırım.
Evet.
Bi istidraci lehum min haythu la ya'lemun. Yani bilmedikleri bir şekilde öyle yavaş yavaş onları ceza çekerim. Fesummiye cezael keydi keyden. Madem ki burada cezadır. Niye keyd demiş Allah? Ekidu keyden demiş. Yani keydin cezası keyd olarak isimlendirilmiş. Kema summiye cezaul i'tidai ve seyyi'e i'tidan ve seyyi'eten. Mesela i'tidanın cezası i'tida demiş Allah ona. Seyyiyetin cezası seyyiet demiş.
Evet.
He? Seyyieten misluha diyor. Öyle değil mi? Ve in lem yekun i'tida. Halbuki mesela birisi haddini aştığı zaman ona karşı yapılan o i'tida değildir. Had aşma değildir. Birisi seyyiet yaptığı zaman sen o seyyiyete karşı misliyle mukabele ettiğin zaman o seyyiet değildir. Anlaşıldı? Ama onlara karşı kullanıldığı için onlar da o cezayı i'tidan cezasına, seyyiyetin cezasına i'tida ve seyyiet denmiş. Mefhum?
Evet.
Ve la yecuzu itlaku hâzâl vasfi alallahi teâlâ illa alâ vechil ceza. Tabi bu vasfı Allah'a kullanmak caiz değildir. Ancak mukabelet karşılığında, ceza karşılığında kullanılabilir. Mefhum?
Evet.
Ke kavlihi mesela nesullâhe fenesiyehum. Allah'ı unuttular. Allah da onları unuttu. Yani onların o unutmaların cezasını verdi aslında. Anlaşıldı? Aslında cezada kullanmış. Yuhadi'un Allah. Allah'ı aldatıyorlar kendilerince. Ve huve hadi'un. Allah o kandırmanın cezasını onlara veriyor. Allahu yestehzi'u bihi, yani onlar yestehzi'un, Allah onlara yani o istihzanın cezasını veriyor. Mefhum?
Evet.
Femehhilil kafirine emhilhum ruveyden. Bitiriyor muyuz? Femehhilil kafirin. Kafirlere mühlet ver. Ya ey la ted'u bihelakihim ve la testa'cil bihi. Yani onların helakları için dua etme. Yani beddua etme. Anlaşıldı mı? O dua yed'udendir. Ve la testa'cil bihi, acele etme. Emhilhum, onlara enzirhum, yani onlara mühlet ver, onları beklet. Fekurrire ve halefe beynel lafzeyn ya da fekerrara, Allah tekrarladı. Ve halefe beynel lafzeyn, iki lafzı Ayrı ayrı birisine mehil dedi, ferraha babında, birisi emhil dedi, ekreme babından. Yani birisi feale, birisi if'al. Li ziyade teskini ve tasbir. Yani teskinin daha fazla, yani Resulullah'ın daha sakin olması ve ona daha fazla sabır vermesi. Anlaşıldı mı? He? Çünkü şey, yani şeylik de yani aynı şey olmadığı zaman biraz daha şey eder, insana şey eder. Yani ünsiyet sağlar. Anlaşıldı mı? He?
Evet.
يقال صبره دعاه إلى الصبر وحببه إليه. Evet. Nereye geldik?
Evet.
Femehilhu, femehil kafirin emhilhum ruveyden. Yani imhalen. Ruveyden imhalen manasındadır. Masdarı musahhardır. İsmi tesgir. Yani imhalen yesiren. Yesiren zaten tesgirden çıkarıyor.
Evet.
Anlaşıldı mı? Ve la yetekellemu mef'ul mutlaktır o zaman o. Yani lafzları bir değildir. Ka'atu culusen gibi. Ve la yutekellemu biha illa musaggaret. Zaten bu ruveyden mastar olarak kullanıldığı zaman sürekli ismi tesgir olarak kullanılır. Bazen ismi fiil de kullanılır. Mastar da olduğu zaman sürekli ismi tesgirdir. Ve min radatir rih tarudu. Rada yerudu. Rada, rada, radu, rade. Mesela radatir ruh denilir yani tarudu mudari'i. Ravden masderi yani teharreket hareketen zayıfeten. Anlaşılıyor mu? Yani öyle yavaş hareket etmesi. Burada da zaten yani ona biraz mühlet ver. Biraz mühlet ver. Tamam. Yani o zayıf. Zayıf nasıl rüzgarın hareketi zayıf ise burada da yani bu imhal zayıftır. Yani azdır. Zaten dedi imhalen yesiren. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Ala'ya geldik he. Sabbihisme rabbikel a'la.